Ders çalışan öğrenci tipleri. Sen hangisisin? Yorumlara yaz.
6C sınıfındaki öğrencilere ikinci dönem birinci matematik yazılısından kaç aldıkları sorulmuş ve verilen cevaplara göre aşağıdaki kök yaprak gösterimi oluşturulmuştur. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi bunun ucunda ne var? Bir dakika. Bu ne ya? Senin içine ne kaçmış ya? Çıkmıyor ya. Bir dakika, saat kaç? Bakalım. 9'u 49 geçiyor. Azıcık bir yerlere de bakalım. Çok susadım ya. Su içmeye gideceğim. Of, geldim. Oo, şimdi çok tuvaletim geldi. Ay, ben telefonumu şarja takmış mıydım? 2 dakika ya. 2 dakika baksam ne olur ya. Neymiş? Aa, hemen
Sen hangisisin? Yorumlara yaz.